Ya açılış yapmaya vakit bulamadık gençler. O yüzden yine Zank diye bir açılışımıza hoş geldiniz. Bir taraftan diyorsunuz gençler gençler yine ne yollarındasınız diyorsunuz. Neredeyiz Eren Algan açıkla bakalım gençleri.
Ha Long Bay.
Vietnamca söyledi, bir de İngilizce söyle bakalım.
Ha Long Bay.
Bir de Türkçe.
Ha Long.
Bye. Vietnam'a gelmeden önce benim merak ettiğim iki üç şey vardı. Birisi birçoğu için gereksiz görünen tren sokağı. İkisi sandallarda gezen Vietnamlı kardeşlerimiz, meyve satan.
Evet.
Üçüncüsü de Halong Bay'di. Ne işimiz var teknede?
Ya şimdi bizi otobüsle yaklaşık iki buçuk saatlik bir mesafede Hanoi'den getirdiler. Şimdi buradan tekneye bindik çünkü cruise'a gidiyoruz. Bir tane güzel bir gemiye bineceğiz ve oradan Ha Long Bay'i cruise edeceğiz yani.
Yep.
Yani gezeceğiz. Cruise deyince aklınıza böyle beş yıldızlı şey gibi gelmesin. Daha ufak boyutlu ama e, güzelmiş ha, gördüm şu an.
Haydi inelim. Haydi biz tekneyle geldik. Acun gibiyiz ha. Hız tekneleriyle, hız botlarıyla gemimize giriş yapacağız. Gemi.
En lüksünden ayarladı abin.
<gasps> Hadi bakalım iniyoruz. Thank you. Thank you.
Evet, tekneye biniş yapıyoruz.
Thank you. Giriş yapıyoruz.
Bu da guide'ımız, tur rehberimiz.
<laughs> Gaydımız. Gaydımız her şeyimiz. Fıkra gibiyiz. Üç Japon, iki Alman, iki Türk, bir Vietnam gemisine binmişler. Gerçekten de öyle bir grubuz yani. Hello. Thank you.
Thank you.
Evet.
Çayımızı verdiler.
Hoş geldin çayımızı aldık.
Aynen öyle.
Hava,
Yemeklerimiz hazırlanıyor.
şansımıza hava maalesef klasik bir Vietnam havası yok. Ben de özendiğim için ve turist olduğum için Vietnam şapkalarımı aldım geldim oysa ki. Güneşli olacak, yanacağız diye. Ama bayağı soğuk.
Ama sandalyeler falan, masalar lüks. Gayet hoş yani. Ne diyorsun?
Oğlum Titanic lan bu.
Ha.
Titanic'e gelmişiz.
Abine teşekkür edeceksin.
Bayağı bayağı Titanic ya bu.
Gidelim biz en köşeye.
First class Titanic. Şey nerede? Jack alt katta mı?
Jack'ler alt katta ya. Onlar sana sana gelemedi onlar.
It looks pretty good.
Sana en güzel masayı ayırdım hay- hayatım.
Ya ne tatlısın ya.
Tek kişilik ama sen orada yiyeceksin, ben burada.
Allah harika ya. Gençler böyle beklemiyordum bak. Welcome drink'imizi içelim.
Ulan var ya, zengin karısısın ha.
Çok güzel ya. Çok güzel ya. Şeftali çayı ve burada bayağı meşhurmuş şeftali çayı bu arada.
Şeftali.
Gençler yani şu manzarayı boşuna kondurmadık. Güneri Cıvaoğlu'yla pazar sohbetlerinden geride değiliz yani. Hanoi'nin sokaklarından sonra burası yani var ya bana cennet mi diyeyim ne diyeyim.
Yani Titanic'e getirdik ayağına, artık yapacak bir şey yok yani.
Aa, first class cruise ediyoruz şu an gençler. Yandan geçen gemiye bak. Asıl Titanic oradaymış.
Onlar dandik oluyor. Kalmalı onlar.
Ha, gece yatmalı.
Gece yatmalı biraz dandik oluyor.
Evet. Biz günübirlik geldik buraya. Vietnam'ın bu bölgesi World Heritage Site, yani Dünya Değerleri Koruma Programı'nda.
Doğru.
Burası binlerce irili ufaklı adalardan, ada takımlarından oluşuyor. Kireç taşı mı?
Bilmiyorum ama iki bin ada varmış.
iki bine yakın değil mi?
Yani bin dokuz yüz küsür, evet iki bine yakın.
Bayağı fazla.
Ve hemen hemen hepsi tabii insansız yani. Çünkü çok ufak ufak zaten göreceksiniz yani videoda da. Yaşanılacak gibi yerler değil.
Ama yani inanılmaz bir görüntüsü var. Yine çok sevdiğim bir yerde fotoğrafın içerisine yerleşmiş gibi hissediyorum kendimi.
Vallahi ben de yani şu an bile çok beğendim yani daha hiçbir şey yapmadan.
Aynen, aynen.
Çünkü aslında bulunduğumuz ortamın kendisi de güzel.
Tabii.
Bindiğimiz gemi de güzel çıktı. Gayet hoş bir, nezih bir ortam var.
Aynen.
Vietnam'a yakışır bir nezihlikte.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben şu kısmı da sana söyleyeyim de.
Ya kapıyı niye açık bırakıyorsunuz? Bunları koy. Titanic'te bile saçma sapan neyse.
Ya travel etmenin en güzel tarafı ne biliyor musunuz aslında? Travel etmenin en güzel tarafı yolda çok fazla arkadaşınız oluyor ya. Ve yolda o kadar çok insanla tanışıyoruz ki.
Kesinlikle. Benim en çok sevdiğim şeylerden biri o.
Her memleketten var.
Hem hikaye dinliyorsun hem de böyle bir sürü network'ün oluyor. Mesela biraz önce iki tane Almanla tanıştık.
Bangkok'ta yaşayan.
Bangkok'ta yaşıyor ve adam Starbucks'ın uygulamasını, Burger King'in falan uygulamasını Bangkok'ta falan yazan adam, tamam mı? Yani kendi şirketi var. Yani mesela bu çok güzel bir aslında network. Adam dedi ki hemen bilgilerimizi alalım, sizinle gezelim falan filan, size bir yerler gösteririm falan dedi.
Evet, evet.
Çok tatlı yani.
Yani evet, onun gibi dün başka bir yerden, İngiltere'den piyanist, Japon, buraya yerleşmiş bir Japon arkadaş. Yani o kadar farklı memleketlerden arkadaşların oluyor ki gittiğin yerlerde de, gideceğin yerlerde de hatta vakit de geçiriyorsun. İnanılmaz derecede insana katkısı olduğunu düşünüyorum. İnsan tanımak çok güzel bir şey.
Katılıyorum buna.
Birazcık o zaman şeftali çayımızı içelim. Ondan sonra sen bitirmişsin, hüpletmişsin bile.
Ben üplettim.
Ya görgüsüz gibi sana dedim ki azıcık İngiliz gibi davran, sürekli buralardaymışız gibi yap diyorum.
Çünkü sıcak olduğu için soğuyor. Onu hemen
Eren girdi hemen hüpletti yani. Evde vermiyormuşuz gibi izlettin beni. Neyse yemekte aynı performans göstermeyeceğini düşünüyorum.
ekmek verirlerse banarım.
İngiliz gibi takılacağız, unutma.
İngiliz gibi en öndeyiz bir daha. Şşş.
Vallahi karizmayız ha.
Bizden önde kimse yok.
Kaptık hemen, koşarak kaptık tam bir çingene gibi. <laughs> Kazlı salata geldi. Ama onun dışında iyi gidiyor her şey, yeme içme. Ne diyorsun?
Çorba yedik. Şimdi kazetli bir salata geldi.
Kazetli salata ama ben yine fena, fena da değil.
Ela her şeyi yediği için.
Bana ne oldu ya?
Vallahi.
Ben her şeyi yiyor oldum. İçime bir Asyalı kaçtı hakikaten ya. Ne getirirlerse yiyorum. Sadece sebzelere çok dokunmamaya çalışıyoruz. Çok iyi yıkamadıklarını biliyoruz. Bir de suyu burada çok su sakıncalı, yani hastalık yapabiliyor. Bunu duyduk. Biraz da soğuk sudan, açık sudan kendimizi koruyoruz. Onun dışında da her şeyi yiyoruz, içiyoruz aslında. Squid Game devam mı ediyor?
Ya ben zorlanıyorum ya. Vallahi açık söyleyeyim. Benim hoşuma giden şeyler değil bunlar.
Adeta gruptan ayrılmışız bu arada ya. Bütün grup tek uzun masa şeklinde oturuyor sanki. Sizin özelliğiniz nedir?
Kaptan arkadaşım.
Vallahi bir torpil bulmuşsun burada da yani.
Aynen öyle.
Tatlı da çok tatlı geldi. İki tane meyve dilimi, bir tane de kek.
Ya evet.
Yeterli değil diyorsun.
Yok, hiç öyle değil. Yeterli.
Eren'i mutlu edemedik ya. First class Titanic'te mutlu olmuyor. Zaten Titanic'te first class'takiler hiç mutlu değil. Hep söylüyorum.
Kesinlikle öyle değil. Mutlu olmamak gibi bir şey değil. Şöyle bir olay var. Onu anlatayım, hemen anlayacaksın. Kendisini üst sınıf olarak konumlandırmış bir cruise'da servis edilen ve yapılan şeyler bence o kadar iyi değil. Kendini pozisyonlandırdığı yere uygun değil servis ettikleri. Yoksa memnuniyetsiz değilim. Sadece kaliteli gibi yapmış ya. Ama o kadar kaliteli değil bence.
Niye o kadar kaliteli değilmiş? Gayet de kaliteli. Ya ben <laughs> kalitesizim ve bunu kaliteli buluyorum. Ya da Eren Titanic'teki hakikaten mutlu olamayan adam sensin. Ben de senin nişanlınım. Jack beni bul. Alt katta bir yerlerde dans ediyor Jack şu an. Sen de benim evlendirilmeye çalışıldığım o gıcık zengin adam mısın yoksa?
Hiç de değilim. Kahveni iç anlayacaksın.
Kahve değil. <laughs>
Exactly. I rest my case. Başka bir şey söylememe gerek yok. Yani
Kahve kahve olmasa da hala mutluyuz.
bence dediğimi çok iyi anladın. Sen de hissettin o kahveyi aldığın anda.
Yalnız kahve sonradan bir güzel gelmeye başladı.
Hayır ya, bildiğin kahvenin içinde instant coffee değil bu.
Instant coffee.
Şey var.
Ne?
Ee, fındıklı.
Hah, tam da o yüzden güzelleşti galiba.
Ya gerizekalı fındığı basınca üstüne güzel oluyor tabii. Özür dilerim, gerizekalıyı kestik. Ay,
Bak bu arada seyircilerden sürekli mesaj, telefonum patlayacak.
neyden?
Eren sana geri zekalı demesin diyorlar.
Ne zaman demişim ya?
Vallahi var ya üzerine salarım arkadaşlarımı.
Ne zaman demişim?
Demişsin bir yerlerde, vallahi geldi mesajlar. Benim sana dediklerimi zaten ben kesiyorum kurguda.
<laughs> Aynen ya, onun dediklerini kestiği için siz tabii sadece benim dediklerimi görüyorsunuz.
Peki o zaman sana beğenmediğin kahvende mutluluklar. Ben alt kata dans etmeye gidiyorum.
Bence kaliteli yakışanı yap. Herkes kendi kalitesine yakışanı yapsın diyorum ben de. Arkadaşım bir baksana bana. Kahveyi nereden aldınız da? Güzelmiş kahve.
Ya
Demişken şşş, tam yeri geldi. Gençler, eğer şu ana kadar bizimleyseniz gidiyorsunuz aşağıdaki subscribe yazıyor kocaman abone ol kısmına. Abone olmamış olanlar abone ola tıklıyorlar. Daha sonra like basıyorlar. Sonra videoya devam ediyorlar. Video bittikten sonra da altına yorumlarınızı bekliyoruz. Can yeleğini giydik. Sonra yine bir hız teknesine atladık. Hız teknesiyle de bizi kano yapacağımız bölgeye getirdiler. Sandallı abi geliyor. Bizi alıp bir yerlere mi götürecekler yine? Yine buradan bir yere mi gideceğiz yoksa ha direkt bineceğiz?
bilmiyorum. Ama görüntü çok iyi değil mi ya?
Çok güzel ya şu an bak. Tam da benim şapkaları taktı.
Şapkaları da çaktı valla. Resmen sandala üfleyen abla.
<laughs>
Bir değişik hareketlerle ayakta elemanı tercih ettik. Çünkü kayaklar ıslak. Biz de ona uygun gelmemişiz. Şortumuz falan yok.
I thought.
Şu abi bizi çekecek.
Alright.
Açıkçası kay- kayaking yapmadığımız bir şey değil. Biz zaten yani hani bizim için ilk olmayacaktı.
Tabii canım, bu yaptığımız bir aktivite bizim. Düzenli hatta.
Bu değil ama. Mesela bizi böyle birisi çekecek ayakta falan gayet hoş yani. Bu da başka bir sandal olur.
Sandal daha otantik geldi şu an bize. Yoksa çekmeye üşenmemizle hiçbir <laughs> alakası yok. Ya da ıslanacağımızla alakalı olduğu için değil tabii ki de.
Ya ıslanmamamız daha iyi olur şu anki halimizde. Ne diyorsun?
Ya zevkimizden vermeyelim dedik açıkçası ya.
Zevkimizden çok vermedik.
Öf, ne açıklıyoruz ya, keyfimizden.
Halong Bay'e doğru
Tutacak.
gidiyoruz.
İzleyenleri deniz tutacak. İzleyenleri deniz tutacak. Sallanıyor. Nasıl gidiyor beleşten sandal yolculuğunuz?
Tertemiz ya.
Kürek mürek çekme yok.
Aynen. Hiç şey yok böyle ıslandım stresi yok.
Abi çekiyor senin yerine.
Konfor seviyemiz çok yüksek ya şu an.
En akıllı iki millet olarak.
<laughs> Gerçekten
Dünyanın en akıllı iki milleti Türkler ve Fransızlar.
biz kesinlikle doğru iş yaptığımızı düşünüyorum şu an.
Bizler atladık. Kesinlikle. Bu arada söylemeyi unuttuk. Sabah saçma sapan bir şey yaşadık biz. Buraya gelişimiz aslında öyle göründüğü kadar kolay olmadı. Evden çıkıyorduk kaldığımız yerden. Buraya davetli olarak getirdiğimiz takipçimiz vardı ya, sizinle tanıştırdık. Volkan. Kendisi girişteki kepenk gibi kapanan yeri bozdu. Bozmuş üç gün öncesinden.
Bence hemen suçlamayalım.
Kendisi söyledi. Bir dakika dur. Bize dedi ki ben onu bozdum galiba dedi üç gün önce. Üç gündür de evden çıkmıyor zaten, <laughs> bilmiyorum. Biz sabah çıkmaya çalışırken kepenk kapalıydı. Tur saatimiz geldi. Çıkmaya çalışıyoruz, kepenk kapalı.
İçeride biriktik. Birkaç kişi daha var çıkmak isteyen.
Sabah yedi kırk beş.
Sabah yedi kırk beş tur saati.
Bizi otobüs alacak.
E, otobüs saat.
Biz zamanında inmişiz.
Tabii.
Çıkamıyoruz kesinlikle. İşte şarteli indirdik, kaldırdık, işte tuşlar muşlar falan. Kesinlikle açılmıyor.
Yapmadığımız, yapmadığımız şey kalmadı.
altı sekiz kişi falan bekliyoruz yani. Onlar da çıkacak ama onlar turu beklemiyorlar. Onlar normal çıkacak, gidecekler.
Evet.
Biz tur bekliyoruz.
Bizim saatli etkinliğimiz.
Saat sekiz kırk beş oldu.
<laughs> Evet.
Bir saat geçti yani açamadılar. Dışarıdalar, açmaya çalışıyorlar, açamıyorlar.
Evet ya. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Merdiven getirdiler. İkinci kata dayadılar. Bizi büyük bir kurtarma operasyonu çerçevesinde ikinci kata kattaki kişinin evinden girmek suretiyle merdivenle aşağıya indirdiler.
İndirdiler dediğim, biz indik.
Biz indik yani merdivenle.
Yani sanki otomatik bir merdiven vardı da.
Bayağı kurtarma operasyonu değil miydi? Kediyi ağaçtan kurtardılar.
Aynen öyle. Ve sonra arabayla oranın sahibi bizi bir yere kadar götürdü. Çünkü tur beklemiyor tabii yani.
Tabii.
Bir yerde buluştuk. Onlar bizi alıp devam ettik yani.
Bizi yetiştirdiler yani tura.
Yetiştirdiler.
Ve Volkan da tura dahildi. Kendisi <laughs> hala gelmedi, uyum, uyudu. Gelemez zaten istese de. Ki o kepenk olayını yaşadıktan sonra bir evden inmedi o yani. <laughs> Maymun avındayız. Ya maymun bulmaya çalışıyoruz ama birkaç tane gördük. Göstermesi çok zordu. Buraya özel dediler, beyaz kafalı e, maymunlar var dediler ama öyle değildi. Klasik maymun gibi görünüyordu uzaktan.
Bence tur, e, turun başındaki eleman şunu demeye çalıştı. Böyle mistik hikayeler olur ya.
Evet.
Burada beyaz kafalı bir maymun varmış falan işte gibi bir hikayeden bahsetti aslında.
Beyaz kafalı.
Beyaz kafalı görürsen talihin açık olur falan gibi. Öyle bir şeydi yani. Normal maymunlar bunlar.
Bunlar normal maymun. Onlar doğal ortamında yaşarken siz onları ziyaret ediyorsunuz, rahatsız etmeyecek şekilde. Bence en güzel parçası bu.
Katılıyorum. Peki bir maymunların fotoğrafını da yukarıya koymuşuzdur değil mi?
Koydum.
Tamam.
Şu an koyuyorum. Maymun fotoğrafını koydum şu an.
Tamam, harika. Halong Bay maymunu yukarıda gördüğünüz.
Rehber aynı zamanda fotoğrafçılık da yapıyor. Bizi oturtup oturtup fotoğraflarımızı çekiyor sürekli. Güzel yer yakaladı. Bakalım üst taraf da çok güzelmiş. Bu arada localar var gördüğünüz gibi.
Evet, bence biraz üst tarafı gösterelim ya.
Çok güzel işte gösteriyoruz.
Biraz böyle bir gemiyi deneyelim.
Çok güzel.
Şey, gemiyi gezelim. Özür dilerim. Ne demişler? Yatın olmasın, arkadaşının yatı olan arkadaşın olsun.
Ee, arkadaşın yatı mı?
Haydi. Kiraladık.
<laughs>
Günlük kirasını verdik. Başka arkadaşlarla beraber toplu bir şekilde kiraladık.
Tanımadığımız arkadaşlarla birlikte toplu bir şekilde kiraladık.
Tanımadığımız arkadaşlar.
Doğru aslında.
Bana Ha Long Bay'de adam bu yatı almış. Temizliğini yapıyor. Servisini yapıyor. Bunların her birini düşündüğünde Ha Long Bay'e kaç kere geleceksin? Onun için yat almaya gerek var mı?
Halong Bay'de almazsın. Bir
Tamam, nerede olursa olsun söyle, nerede alalım? Tamam, İstanbul'a kaç kere gideceksin?
İstanbul'da alırsın.
O yatı kaç kere kullanacaksın?
Gidersin oğlum, ne? Sen al, biz düşünürüz.
İşte başkası alsın, biz düş- düşünürüz zaten. Engin'e göz kırptım.
<laughs>
Yatı olan arkadaşın olacak abi. Güzelmiş ama bence keyifli yani. Şurada bir tık daha sıcak olsa hava daha iyi olacak. Böyle hafif.
Bir tık güneş çıktı. Hafif serin de olsa.
Evet ama şeyi düşünebiliyorsun değil mi? Burası mesela sıcak olsa hava olarak denizi de kullanabiliyor olsan bayağı güzel olur yani.
Bayağı efsane.
Hani denizini yaparsın, güzel yemeğini yedin, işte kayakını yaptın falan derken denizli güzel bir aktivite olur yani.
Halong Bay'de deniz tatili diyorsun.
Evet, yani Vietnam'da öyle kolay değil denize girmek. Ortalarına gitmen lazım.
Tabii.
Hanoi'de özellikle yani river var, bir tane nehir var. Girsen ölürsün.
Bir ganj değil ama yine de temiz değil.
Pis pis.
Ee, arkadaş yüzüp yüzmeyeceğimizi sordu. Hava yani güneş görünse de öyle şey değil de yürek yemiş arkadaşlar var aramızda ama.
Ya ben yüzerdim ama yanımda yani yüzecek uygun kıyafet olmadığı için ve sonrasında da yani havlu yok, bir şey yok falan.
Bence girme. Boş ver.
Gerek yok mu diyorsun?
Bak ne kadar güzel enjoy ediyorsun. Şuraya bak.
Evet, bence İngiliz asili gibi geldik buraya. İngiliz beyefendisi gibi geldik. Öyle gidelim. Kaptan ve ekibi misafirler suya girebilsin diye hazırlık yapıyorlar. Get leveled. Yeah.
I guess if there's another person on it, maybe it helps. Right? It doesn't really work. <laughs> There's so much effort and you can't get anywhere.
Bazı manyak arkadaşlar yüzdüler.
Was it was it fun?
<laughs>
Oh, nice. Nice, nice, nice.
Sabahki görüntü hiçbir şeymiş.
Katılıyorum. Yani
Şu an güneş yön değiştirdi. Yani reflection'lar çıktı ortaya.
sanki bir filtre vardı ve o kalktı.
Kesinlikle.
Bir anda böyle yumuşadı yani görüntü ve çok daha net ve çok daha güzel gözüküyor.
İnanılmaz güzelleşti görüntü. Şuraya bak ya.
Bence Vietnam'da tek bir yere bile gelecekseniz orası burası olmalı.
O derece diyorsun.
Yani inanılmaz güzel değil mi ya? Ben çok keyif aldım.
Ben susayım, görüntüler konuşsun bile diyebilirsin.
Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok diyorsun.
Anlatmaya kesinlikle gerek yok.
Ben günün en çok güneş batmaya yakın olan saatleri seviyorum. Sunset severim ben.
Biliyorum.
Sunrise sevmem.
Onu da biliyorum.
Ya sabahın köründe bir yerlere gidersin ya, hemen kaldırırlar. Şurada günün, güneşin doğuşunu görmen lazım falan diye. Hatta kıl olurum ona yani. Saat ikide falan kalkman gerekir. beşte en geç orada olman lazım falan filan.
Ben ikisine de okeyim.
Ben kesinlikle sunset hem güzel zaman. Zaten günün normal uykundan da hani vermiş olmuyorsun. Hem de böyle bir dinginleşen ve gözü yormayan bir görüntü oluyor.
Evet.
Muhteşem yani. Bence sunset'in o harika görüntüsü asla sunrise'da yok yani. Ben benim fikrim tabii ki de. Şu, şu manzaraya bakar mısın?
Evet ya ben ya buradan özellikle çok etkilendim. Aşırı beğendim ya. Çok böyle
Ben de çok beğendim. Şu an özellikle gün batımına yakın daha da beğendim yani. Ben uçsuz bucaksız denizde, okyanus da sevmem. O hakikaten ben böyle parçalanmış deniz seviyorum. Araya kara parçaları oturtulmuş. Burada da bir de kara parçası değil, kaya parçası oturtulmuş burada hatta. O daha da güzel oluyor yani kaya.
bu kadar güzel bir görüntünün içerisinde bence iyi bir final yeridir diyorum ben.
Çok güzel bir final noktasıdır bu. Harika. Şöyle güneşe baka baka final yapalım mı?
Yapalım ama peace out demeden önce Vietnam'a gelenler için Ha Long Bay olmazsa olmaz.
Evet.
Biz bir günlük yapıyor olacağız. Yani şey kalmalı yapmayacağız. O yüzden kalmalıyla alakalı bir fikrimiz yok. O belki daha iyi olabilir. Ama bundan da ben çok keyif aldım. Hiç yormadı.
Kesinlikle.
Sabahtan akşama çok keyifli bir gün geçirdik.
Evet, biz Hanoi'ye geri döneceğiz. Dönmeden önce şöyle biraz daha keyfini sürelim. Siz de kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bu klişeye ben de başladım, evet.
Elim havada kalmadan.
Evet, peace out.